Merhabalar arkadaşlar. It's good to be back diyor. Gördüğünüz gibi e, karakterimiz. Bunun sebebi ise şu anda tekrar Tobruk'a dönmüş olmamız. Oyunun en başında başladığımız bölüm vardı ya, Tobruk. İki tane atış yapmıştık. Ondan sonra bir tane de kamyon vurmuştuk. Bölüm bir. Ee, evet, oraya döndük şu anda. Neden peki oraya döndük gibi bir soru aklınıza gelebilir. Ee, çok önemli bir görev için geldik buraya hep beraber. O göreve doğru şu an ilerleyeceğiz. Confirm diyor, yani doğrula diyor. Doğrulaya doğru gideceğiz. Bakalım ne olacak, hep beraber göreceğiz. Ee, görevi hemen ben size hızlıca söylemeye çalışayım elimden geldiğince. Görev arkadaşlar, Nazilerin başını yok etmek. Evet, Hitler. Hitler için geldik arkadaşlar buraya. Bakalım bulabileceğiz mi? Bakalım kolay olacak mı? Hep beraber göreceğiz. Burada e, kötü bir haberim de var açıkçası bu oyun adına. Eğer çok sevdiyseniz bu oyunu arkadaşlar, sanırsam son bölüm, bundan bir önceki bölüm bu oyunun son bölümüydü. E, bu bölümü indirmeniz gerekiyor oynayabilmeniz için. E, indirmek için de e, belli bir miktar ödemeniz gerekiyor. Çok ciddi bir miktar sayılmaz. Ben öyle yaptım. Sizinle paylaşma adına bu miktarı e, ödemiş oldum ve bu bölümü oynuyoruz arkadaşlar hep beraber. Dediğim gibi burası geldiğimiz yer. Şu an itibariyle tam tanıyamadım. O zaman tabii gündüzdü. E, uçaklar falan geçiyordu. Savaş alanıydı. Şu an gece, sakin. Bakalım nasıl olacak hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Şuradan sağdan gidelim diyorum. Orada birileri var. Top sesi de var. O top sesini kullanabiliriz. Evet, ileride birisi var. Hemen Welrod'umuzu alalım hızlıca. O orada. Tamam. Arkası dönük yalnız bize. Hemen arkasından yaklaşıp o top tam karşımızda. Bu çok harika. Yakın mesafede topun olması hoşumuza gidiyor. Yalnız bizi... Evet, birisi orada cesedi gördü.
Irgendeine Spur von dem Schützen?
Bizi de neredeyse görüyordu ama sanırsam top sesleri kesilmeyecek. Oley, çok güzel. Top sesleri kesilmedikten sonra bizim için çok problem değil. Çünkü sniper'ımızı kullanmak istiyoruz arkadaşlar olabildiğince fazla bir şekilde ve bunun tek yolu da etrafta seslerin olması.
Keine Spur bisher.
Evet, oradaki arkadaş ne yapacak acaba, onu anlamaya çalışıyorum. Cesedi gördükten sonra bizim için geliyor mu? Evet, geliyor. Sıkıntı. Sıkıntı. Peki geri dönecek mi? Gelecek mi? Devam edecek mi buraya gelmeye? Tamam, döndü geri. Harika. Hemen şöyle hatta koşarak mı gitsek biraz? Top. Hemen Welrod'umuzu, Welrod diyorum, sniper'ımızı aldık arkadaşlar. Şurada iki kişi var yalnız, işin kötü tarafı. Aman aman. Yine geliyor arkadaşlar. Olsun, problem değil. Kaçırdık sesi maalesef. Hadi abicim, o geri dönmeden bir daha yapın şu bomb top, top sesini bir daha atın çabuk. Atmadılar. Evet, zamanlama noktasında sıkıntı çekebiliyorsunuz. Çünkü top sesleri çok az süren sesler arkadaşlar. Öyle uzun uzun sürmüyor. Kaçırabiliyorsunuz. Bakın kaçırdık şu anda acele edeceğiz diye. Ama ne kadar uzak mesafeden geliyorlar siz. Enteresan yani, gecenin köründe tabii biraz ayın ışığı var üstümüzde ama Tam diğerinin arkasından. Tam diğerinin arkasından ve bu onu görmesini engellemiş oldu <laughs> arkadaşlar. Şimdi arkasından dönünce şaşıracak. Allah Allah, orada iki dakika önce dikiliyordun diyecek. Şu anda niye yoksun diyecek yani. Yine geliyor. Yani bu arkadaşım büyük ihtimal aldık ama yavaş çekimsiz aldık. Neden öyle oldu bilemiyorum. O kanın, kanın fışkırdığı yeri görüyor musunuz? Kan nereye gitmiş?
Toter Mann!
Oo, tutaman diyor. Hemen cesedi buldu galiba orada. Buradan biz araca çarptı.
Jetzt nur nicht unachtsam werden.
Umarım top atışları durmaz burada. Sanki duracak gibi bir his var içimde arkadaşlar. Cover edemedik. Oo, durmadı. Harika. Top atışları durmadıktan sonra bizim için hava hoş. Ya sessiz gitmek zorunda değiliz aslında ama olabildiğince sessizliği korumak istiyoruz en azından.
Seid vorsichtig!
En azından ses varken olabildiğince fazlasıyla korumak istiyoruz. Büyük ihtimal şu ceset için de gelecek buraya. O geldiğinde biz ne yapalım? Hatta şöyle daha açık bir yerden görebilirsek onu.
Auf eure Posten zurück!
Şöyle köşe dönmek zorunda kalmayız ikide bir.
Seht ihr was?
Hadi bakalım. Çabuk arkadaş gitmeden çabuk ama ses aldık. Aldık arkadaşlar. Ama yine yavaş çekim yapmadı.
Er kann überall sein.
Bu yavaş çekimleri ben basmıyorum. Kendisi yapmıyor bazen oyun. Ee, yoksa varsa olabildiğince izletmeye ve izlemeye çalışıyorum arkadaşlar sizinle beraber. Bu top atışlarını yapan arkadaşları alsak mı yanımıza? Hiç gerek yok. Zaten oraya galiba gidişi kapatmışlar bir şekilde. Belki şu ön taraftan vardır ama gidelim mi, ne dersiniz? Onları da alalım mı? Gerçi onlar bize şu anda yardımcı oluyor. Onları almak çok mantıklı olmaz. Gerçi buradan başka görebileceğim birisi de var mı onu da emin değilim. Hemen şunun üstünü arayalım bakalım çıkacak mı bir şey. Bize şu noktada yardımcı olan tek şey Welrod kurşunu olur. Onun haricinde çok işimize yaramaz. Çünkü ciddi bir kalabalık sanki bizi bekliyor arkadaşlar önümüzde. Yani sadece şu dışarıda bile kaç kişiyi öldürmek zorunda kaldık. Bakıyorum görebileceğim birisi var mı diye. Çünkü bu sesi olabildiğince ne yapmak istiyoruz? Kullanmak istiyoruz arkadaşlar. Hemen o iki kişi birden var. Harika. Yalnız biri öldüğünde diğeri görecek. O biraz sıkıntı. O o keratayı görüyor musunuz siz? Gel ses çabuk. Harikasın. Keratayı görüyor musunuz? Süper oldu bu. Aslında şöyle savaş alanı içinde olduklarında daha güzel oluyor. Yani Sniper Elite ikiyi hatırlıyor musunuz bilmiyorum ama sanki ben ondan biraz daha fazla mı haz aldım bilemiyorum arkadaşlar. Daha, daha karmaşık bir yerde olması askerlerin, daha böyle gizli bir şekilde olması piyasada beni daha fazla, e, sevdirmişti oyunu. Bakalım, hemen bakıyoruz. Sesi bekliyoruz arkadaşlar.
Vorsicht!
Harika oldu şu ana kadar. Sesi güzel bir şekilde kullanabildik.
Eğilmeden maalesef bunu duydular. Umarım top kesilmez. Galiba top atışlarını kesmiş olduk arkadaşlar bu atışta maalesef. Biraz sabırsızlık ettik.
Er muss hier irgendwo sein. Ich sehe nichts.
Evet, top atışları bununla beraber kesilmiş oldu çünkü atışımızı artık duydular. Bu çok da hoş olmadı maalesef. Tabi sabırsız olunca bu noktalara gelebiliyorsunuz oyunda. Clear mesajı geldi ama artık top atışlarının devam edeceğini sanmıyorum. Olabildiğince kişiyi aslında vurabilseydik top varken iyi olacaktı ama bir defa alarma geçtikten sonra tekrar top atmaya geri dönmüyor arkadaşlar nedense askerler. Şimdi bundan sonra artık neyin arkasına sığınacağız bilmiyorum yani.
Er ist hier irgendwo.
Aslında olabildiğince kişiyi imha etseydik iyi olacaktı. Biz yine ne yapacağız biliyor musunuz? Bu kullanacağız artık, atışları yapacağız, yapacak bir şey yok. Tam da kamyonun önündeyiz aslında, ışık olan bir yerdeyiz ama. Neredesin? Relocate yapmak, yani yerimizi değiştirmek zorunda kalacağız. Neredesiniz abicim? Çabuk çıkın. Uğraştırmayın bizi. Tabii hepsi alarma geçti şu anda. Kafaları eğdiler, piyasaya bakıyorlar. Anlamaya çalışıyorlar atışın nereden geldiğini. İyi olmadı tabii. Çok da iyi olmadı maalesef. Az önce o sesi kaybetmiş olmamız. Neyse. Zaten yani herkesi de öldüremeyecektik. Bir noktadan sonra zaten ilerlemeniz gerekiyor. Sesi kullanamayacaktık ama olabildiğince fazla kişiyi öldürmek her zaman daha iyi tabii ses varken. Ne yapıyoruz? Devam ediyoruz o halde arkadaşlar, bakalım kim var başka? Evet, önde birisi var ve buraya doğru mu geliyor? Evet, buraya geliyor. Şu hemen gölgeye saklanalım. Welrod'umuzu çıkartalım. Welrod'a döneceğiz gibi sanki bu noktadan sonra biraz. Hemen bakıyorum neredesin diye. Şunun altında büyük ihtimal. Şu an tam bize bakıyor ama göremiyor. Büyük ihtimal sürünüyor olmamızdan dolayı. Şurada. Heh.
Was war das?
Evet, üçüncü kurşunu da aldık neyse ki. Welrod'u bu kadar cömert bir şekilde kullanmamak gerekiyor normal şartlarda ama. Birisi daha var orada ama nerede tam olarak karanlıktan göremiyorum kendisini. Hadi abicim, heh, orada mısın? Tamam. Şöyle hafiften ayağa kalkalım. Şunun arkasında umarım bizi görmez. Tamam, şöyle gidiyoruz arkadaşlar, bakalım. Yalnız orası bayağı karanlık olmasına rağmen. O geliyor, geri geliyor, geri geliyor. Hemen saklanalım şunun arkasına. Bakıyoruz. Kim var kim yok diye. Hmm, buraya gelmemiş o arkadaş. Tamam, şuradan görebilir miyim onu? Görüyorum.
Tamam, aldık, harika. Bir tane daha var önümüzde arkadaşlar. Ona doğru yönelelim şimdi. Yalnız geliyor buraya. Bizi görmez inşallah. Önümüzden geçecek büyük ihtimal. Tam önümüzden geçtiğinde arkadan almaya çalışacağız.
Wir haben ihn in die Enge getrieben.
Nasıl gördün hemen? Nasıl gördün hemen? Nasıl gördün? Nasıl gördün hemen? Yani bu oyun bazen size arkadaşlar ciddi manada sabrınızı zorlayabiliyor yani. Ciddi manada sabrınızı zorlayabiliyor maalesef.
Wachsam bleiben.
Nasıl gördü yani? İşte anlamakta zorlanıyorsunuz ama yapacak da bir şey yok yani. Nasıl gördü orada bizi? Arkasında saklanıyoruz. Neredesin? Gel çıkar kafayı bakayım. Tamam, çıkar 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 hiç.
Bleibt in Deckung. Ich gebe euch Deckung!
Nefesimiz de kalmadı ki. Nefes kalmayınca ateş edemiyoruz tabi.
Da ist er!
Neredesin? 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 Başka bir ateş ediyor. Başka bir ateş ediyor ve elinde sniper mı var? Bir silah var ama. Hadi ama, hadi ama. Yardık akciğerini. Hemen diğerine bakıyoruz. Öyle böyle bir kalabalık yok. İyi denk getiriyor yalnız. Adamlar var ya, dürbünsüz silahla bile iyi denk getiriyor. Neyse, çok fazla canımız gitti sayılmaz arkadaşlar. O yüzden devam ediyoruz. Birisi daha var orada ateş eden. O kötü. Al abicim kafaya. Al abicim kafaya bakayım onu. Oo. Yardık kafaya direkt. Yardık. Yani böyle belki de daha hayırlı olacak arkadaşlar. Çünkü çıkar kafayı, neredesin? Soktun mu? Evet, kafayı sokmuş kerata. Hemen bakalım arkadaşlar tekrar. Onu almamız lazım oradan. Onu orada bırakmayacağız tabii ki. Neredeydi? Nerede o kule? Yani kuleyi kaçırdık. Nerede olduğunu? Ha, şurası, tamam. Oo, solda aşağıda. Arkadan üç kişi geliyor. Aman aman. Lan nereden geldiniz? üç kişi. E, geleceğiniz varsa göreceğiniz de var da yani.
Weitersuchen.
Er muss ganz in der Nähe sein.
Nerede onlar arkadaşlar? Görebiliyor musunuz mu?
Erledigt ihn! Gebt mir Deckung!
Triple. Üçünü birden aldık. Üçünü birden aldık. Biri kaldı yalnız orada. Göremiyorum keratanın kafasını. Şu arkadaki son kişiyi almak istiyorum arkadaşlar. Onu bırakmak istemiyoruz orada. Arkamızdan gelecek yoksa. Neredesin?
Tamam, aldık. Olsun, bu şekilde ilerlemiş olalım. Her zaman da sessiz olacağız diye bir şey yok yani. Zaten son bölüm olacağını düşünüyorum. Çünkü diğer dediğim gibi bir önceki bölüm arkadaşlar yazılar yukarı doğru gitmeye başlamıştı. O yazılar yukarı gittiğinde, yani oyunu kimlerin yaptığına dair bir bilgi verildiğinde genelde oyunun son bölümü olmuş oluyor. Çıkar kafaya, çıkar. Göremiyorum, kafayı görmeden direkt kırmızının oraya ateş ediyorum. Evet, şimdi geldi arkadaşlar artık. Son kurşunumuz. Az sonra ooo, gördünüz mü? Onun attığı kurşunun havada oluşturduğu etkiyi görmüş olduk. Yani iki kurşun sanki yan yana gitmiş gibi oldu. Tabii o kafaya denk getiremediği için problem yok. Her ne kadar ses seda yapıyor olsalar da, ortalığı velveleye veriyor olsalar da kimse de kalmadı gibi geliyor bana. Bakalım piyasaya. Yani tabii oyunu kurallarına göre oynamak istedik ama oyun illa de diyor ki oynama diyor. Yani oyunu kurallarına göre oynama diyor. Saklanırsan diyor, saklandığın yerde de seni görürüm diyor. E öyle yaparsa biz de böyle oynayacağız. Arkadaşlar, yapacak bir şey yok yani. Elimizden gelince saklanmaya çalıştık. Arkadaş bir şekilde X-ray bakışları mı var bilemeyeceğim. Bizi o kadar karanlık bir mekanda bir de, e, şeylerin arkasında, orada ne vardı? Kutuların arkasında bizi görmüş oldu. Enteresan bir şekilde. Alalım Welrod'umuzu. Bundan sonra en azından belki. Evet, biri daha orada görmeye yelteniyor bizi ama kim o, nerede? Neredesin abicim? Nereden bizi görmeye çalışıyorsun? He, şuradasın. Neyse, onlarla şimdilik ilgilenmeyelim arkadaşlar. Bir çıkalım bakalım ne olacak, ne bitecek. Evet, yirmi metrede ilk yıldızımız var. Nedir o yıldız? Hep beraber görelim. on metre. Yaklaştık bayağı. Oo, Führer is on the way. The timing is less than ideal but we'll be ready. Geliyor arkadaşlar. Hitler geliyor. O Hitler'in gelip gelmeyeceğine dair.
I should try to stay quiet. Don't want to raise hell too early.
Evet, sessiz olmaya çalışmam lazım diyor. Bakalım bundan sonra biz de onu deneyeceğiz. Biz de onu istiyoruz zaten. Yani burada sniper kullanmak istiyoruz ama yine de, e, nereye gideceğiz? Oo, kapı açılıyor. Enteresan. Keşke kapılar daha önce açılsaydı. Çok daha harika olurdu ama sadece belli bölümlere koymuşlar demek. Daha gerçekçi olsun diye. Evet. Buradan nereye gideceğiz? Oo, yeni bir sm-, sniper mı? Yo, eski sniper. Evet, şu anki sniper'ımız arkadaşlar bu. Yalnız burası size tanıdık geldi mi? Wow, tamam. Evet, buradan çıkmıştık oyunu, hatırlıyor musunuz mu? Oyun bölüm birde buradan çıkmıştık. Dışarıda savaş vardı. Şurada biri kapıdan bizi çağırmıştı. Çıktık şöyle aşağıya doğru gittik. Atışları yaptık. Tabi değişmiş. Bayağı değişmiş. Ee, savaş biraz ya da değişmemiş mi çok fazla? Yo, değişmiş. Baksanıza, buradan aşağıya doğru koşarak inmiştik biz. Ha, şuradan aşağı inmiştik koşarak. Bakıyorum öyle inilebilecek bir ortam mı?
Ha, benzer. Gerçekten benzer aslında ortam. Evet. Çok da değişmemiş. Demek ki tekrar o bölüme geri dönmüş olduk arkadaşlar. Hitler demek ki nereye gidiyorsa o gideceği yol üzerinde Tobruk var. O Tobruk'ta e, tabi burayı ele geçirdiler ya. Burayı ele geçirmeleri onların burayı artık bir şekilde üst olarak kullanmasını sağlıyor. Hitler de demek ki bu üsse bir, bir sebepten dolayı gelecek. O geldiğinde biz onu ne yapıyoruz? Bekliyor olacağız burada. Tekrar mı aynı yere geldik? Evet. Nereye gideceğiz o zaman ki buradan? Anlamaya çalışıyorum ama şuradan geldik. E, şuradan gideceğiz o zaman. Tamam. Yok, buradan mı gideceğiz? E, buradan da gidebiliriz. Tamam. kırk beş metrede ikinci yıldızımız var. Benden bahsediyorlar arkadaşlar.
Seht mal nach.
Benden, benden bahsediyorlar. Ateş etmeden önce emin olun diyorlar. Ateş etmeden önce emin olun diyorlar hedeften. Sonuçta ün yapmış durumdayız şu anda. Yani karakterimizin ismi, e, çöl hayaleti olarak ün yapmış durumda şu anda. Hemen şunun üstünü arayalım hızlıca bakalım. Velrod kurşun çıkacak mı? altı kurşunumuz kaldı sadece. Oo, harikasın oyun. dört kurşun daha verdi. on kurşunumuz var. İkinci yıldız. Hangisi daha yakın? yirmi altı metrede. Diğeri nerede bilmiyorum. yirmi altı metre ilk etapta yönelmiş olalım o halde. Bakalım onda ne diyecek. Aslında bu yıldızlarda sadece sanırsam bize bilgi vermiş olacak arkadaşlar Hitler'in gelimi gelmesiyle ilgili. Yalnız burası biraz kalabalık gibi. Oo, iki kişi var aşağıda. Oradan gitmek zorunda mıyız? Sanırsam zorundayız. Evet, burada ne yapabiliriz? Ha, şurada arkaya saklanabilir miyiz? Tamam. Onları bir şekilde arkadaşlar sessiz bir şekilde avlamanın yolunu bulmamız lazım. Ya da sessizlikten ziyade şey gibi de, e, ne denir ona? Kaza süsü de verebiliriz. Yani trip mayınların esprisi kaza süsü vermesi. Mayın olduğunu anlamıyorlar. Orada bir patlama olduğunu düşünüyorlar ama onu sizin koyduğunuzu bilmiyorlar. O yüzden çok sıkıntı olmuyor. Şuraya koyalım. Taşımızı atalım. Ya biri gelir ya ikisi gelir, fark etmez. Biri gelirse o öldüğünde diğerini alırız. Hemen taşımızı alıyoruz şimdi. Oraya yollayacağız. Bakalım ne olacak. Hep beraber uzaktan izleyeceğiz arkadaşlar. Bakalım. Atıyorum hemen taşımı. Tamam. En az biri geliyor. Şöyle saklanalım şuraya. Şuraya saklanmış olmak, saklanabiliyor olmak harika.
Da ist niemand.
Evet, bir tanesi galiba çıktı yola. İkisi de mi geliyor? Aa, ikisi geliyorsa harika olur. Hiç, oo, ikisi birden geliyor galiba. Yakınsınız bayağı birbirinize. Daha yakınlaşın abicim. Tüh, biri öldü sadece. Demek ki yeterince
Vorsicht! Er ist hier irgendwo.
yeterince yakın değildi arkadaşlar. Yeterince yakın değildi ama e, neredeyse. Şuradan alabiliyoruz mu?
Tamam, aldık, harika. Tamam, devam ediyoruz arkadaşlar. Sessizlik bir şekilde gitmemiz lazım. Şehir içindeyiz. Kaçacak çok yer olmayabilir. Yani daha önce tamam herkesi rahat bir şekilde vurduk dışarıda ama onun sebep, sebebi kocaman bir yerde orası. O yüzden kaçabileceğimiz yerler vardı. Burada da mutlaka vardır kaçılacak yerler ama yine de biz sessizliğimizi koruyalım. Oyun sonuçta öyle olmamızı istiyor bizden. I should keep quiet falan demişti adam. O adam bizi gördü mü acaba? Gördüyse buraya gelecek, gelsin. Problem değil. Şöyle yukarı doğru hızlıca gidelim arkadaşlar. Sanırsam kimse duyamıyor zaten bizi. Evet. Bir confirmation yani doğrulama daha var. Hemen alalım onu, neymiş bakalım. Ne diyorsun? Evet, mutfağa dair bilgiler verdi. Garip. Acaba Hitler'i öldürmenin birkaç yolu mu var? Aslında oyunu e, arkadaşlar yüklemeden önce, bu bölüm yüklemeden önce orada diyordu ki Hitler'i diyor öldürmenin yedi farklı çeşidi var diyordu. Ee, biz tabii ki yine silahımıza başvuracağız ilk etapta. Ben diğerlerini nasıl yapabileceğimiz hakkında çok da bilgim yok şu anda. Ee, şu arkadaşı buradan görebiliyoruz mu? Göremiyoruz. Dışarı gideceğiz o zaman. Oradan avlamaya çalışacağız bir şekilde. yedi farklı şekilde arkadaşlar oyun size Hitler'i vurma, e, seçeneği sunuyor. Bakalım biz hangisini kullanacağız? Büyük ihtimal yine her zaman yaptığımız gibi sniper'la alacağız aklını onun. Ee, bakalım bu arkadaşın rotası neymiş? Şu an itibariyle sanki buraya geliyor gibi duruyor. Evet, geliyor. İçeri girmez diye düşünüyorum. Oo, yaklaştı bayağı. Aman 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 aman. Oo, tam önümüzde şu an arkadaşlar. Şuradan görebiliriz büyük ihtimal. Evet. <laughs> Dönecek gibi bir his var şimdi yalnız. Tamam, döndü geri. Hemen kaçmadan hızlı da yürüyor kerata. Ya nasıl bir nişan alma o? Tamam. Aferin. Hemen üstünü arıyoruz arkadaşlar hızlıca. Ondan sonra nereye gideceğiz bakacağız. Ara abicim üstünü hızlıca. Ne çıktı? Bomba falan çıkıyor. Yani hem sessiz <laughs> ol diyor oyun, hem de sonra bomba veriyor size. Bu da bir garip bir, e, durum. Üçüncü yıldıza nereden gideceğiz? altmış bir metre. Şuradan çıkmak mantıklı mı dersiniz? O halde çıkalım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz hızla. Buradan gidiş yok ama galiba camdan gireceğiz. Evet, içeride de kimse görünmüyor. Daldık içeri. Yukarı mı çıkalım dersiniz? Ne dersiniz? Hemen yukarı bir bakalım. Hızlıca ne var ne yok diye. Ondan sonra zaten işimize bakarız ama yıldıza da kırk dört metre. Acaba aşağıdan gitmeye gerek de mi yoktu? Şuradan bir gitmeye deneyelim o zaman. Sanki dışarıda biri var. Alt katta olma ihtimali yüksek çünkü o aşağıda. Görebiliyoruz mu? Göremiyoruz buradan. Şöyle görebileceğimiz bir yere gider mi diyerekten şöyle arkadaşlar Nişan almaya çalışıyorum ama oradan alamayacağız büyük ihtimal onu. Şuradan belki alırız diye düşünüyorum. Ses de olsa sniper'la ben size almak isterdim onu ama ses de yok. Çok enteresan yalnız. Yani oyunu mesela gerçekçiliğini zedeleyen bir şey buradan bu şekilde nişan almaz bu adam. Birazcık eğilir falan. Ne yapar? O adam oradan görmeye çalışır ama tabi belli standartları aşamıyorlar. Yani ne yaparlarsa yapsınlar oyunlar belli standartları aşamıyorlar. Her ne kadar gerçekçi, o aşağıyı görüyoruz. Enteresan yapmışlar burasını yalnız. Şuradan atlayalım dışarı. Oo, karşıda birileri var. Karşıda birileri var. Acaba gel yani, e, dolaşma çapları ne kadar bu arkadaşlar? Şuradan atlayabiliyoruz mu? Atlıyoruz arkadaşlar ama orası beni biraz tedirgin etti. Orası biraz beni tedirgin etti. yirmi yedi metrede zaten gitmemiz gereken yer. Büyük ihtimal oraya girdiğimizde, evet, içeride zaten arkadaşım bir tanesi. O dışarı çıkan tekrar geri döndüğünde oraya yönelmek istiyorum arkadaşlar. Şu an itibariyle tam, ee, çok da rahat olacağımızı zannetmiyorum oraya gidersek. Bekliyoruz hemen. Hadi abicim çabuk olun. İkisi aslında şu an tamamen bize gerisini dönmüş vaziyette. Bayağı da uzaklar. Ee, ama evet, şu an biri hala içeride o. Hala içeride. Aşağıda biri var gördüğünüz gibi. Tabii çok sessiz bir ortam. Burada yani bir jeneratör olsa tabii hoşumuza giderdi ama yok öyle bir şey maalesef. Şimdi bu arkadaş gerisini döner dönmez hemen başlayacağız arkadaşlar hareketimize. Yaklaşacağız. Yalnız içeride sanırsam biri daha var ama buradan alabiliyoruz mu onu? Alamadık, çok kötü. Çok kötü. Yani bu oyun... E, kafaya nişan aldım abicim. Kafaya nişan almadım mı? Kafaya nişan aldım. Vurduysam e, vuracaksın artık bunu kafadan. Yani bunun ötesi berisi yok ki. Bak şurada mısın? Sen misin? Neredesin? Yani geri dönmek zorunda bırakıyor arkadaşlar bizi bu. Gerçekten geri dönmek zorunda kaldık. Şuradan belki çıkarsa tekrar temiz işareti geldi. Olacak gibi değil arkadaşlar. Yani bir defa kafaya geldiyse o kurşun, ki kafaya attığıma eminim aşağı yukarı. Yat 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 yat. Yani gördüğünüz gibi on saniye arkadaşlar nişan almak zorunda kalıyorsunuz bazen. Oyun size sıkıntı çıkartınca artık tamamen emin olmak istiyorsunuz. O da uzun sürüyor. Neyse yani anlayacağımız belki de barete çarpıyor. Barete çarpıyor, bir şekilde öldürmüyor ama buna bir standart getirmeleri lazım. Yani bir şekilde anlayamıyorum. Her kafadan ne diyor?
Ee, tıraş olma ile ilgili, tıraş olma ile ilgili bir bilgi verdi arkadaşlar. Bilmiyorum onu nasıl kullanabiliriz. Dediğim gibi, aa, burada birisini öldürmüşler. Görüyor musunuz? Burada birisini öldürmüşler. Zaten dışarıda asılı biri vardı. Bilmem siz de gördünüz mü, dikkat ettiniz mi, orada asılı biri vardı. Demek ki diğerlerine, e, gösterme adına, diğerlerine olayın ne kadar ciddini, ciddi olduğunu gösterme adına böyle bir strateji iz-, izliyorlar. Piyasada kim varsa sıkıntı çıkartan, görevlerini yapmayan, doğru zamanda doğru işi yapmayan kişiler arkadaşlar demek ki alıyorlar direkt. Hiç affetmiyorlar. Ki o, orada biri var. Buradan görebiliyoruz mu? İşte böyle olacak. İşte böyle olacak. Yani o kafaya nişanı aldıysak direkt yığılacak arkadaş. Bizi uğraştırmayacak yani. Advance diyor. Neredeyse vardık o zaman arkadaşlar. Neredeyse vardık. Bu sefer verify demiyor. Yani doğrula demiyor. Advance diyor.
Mann am... Ich sehe ihn!
Low on ammunition.
Onu nasıl görmedik?
Jetzt nur nicht unachtsam werden.
Onu nasıl görmedik arkadaşlar? Yani hemen kaçıyorum. Hemen kaçıyorum geldiğim yere. Buraya kadar gelmezler herhalde. Buraya kadar gelmezler herhalde. Maalesef onu orada görmedik ki üç kurşunumuz kaldı zaten. Şurada beklemeye devam edelim. Bakalım ne olacak. <laughs> Ya resmen korktum bir anda köşeye dönünce. Radara bakmamak tabii böyle bir pahalı bir şekilde size patlayabiliyor arkadaşlar. Hem sürekli radara bakmış olmanız gerekiyor. Şimdi advance deyince bayağı yaklaştık zannettim. Biraz heyecanlandım. Tabii clear mesajımızı aldık neyse ki. Bu kadar kaçtıktan sonra clear'ı her türlü veriyor arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, ben size bu şu noktada veda etmiş olayım. Bundan sonraki kısmı bir sonraki bölümde paylaşacağım sizlerle arkadaşlar. Hitler'e yaklaştık gibi geliyor. Bakalım ne olacak, hep beraber göreceğiz.